1092 yılının 10 Ekim gecesi Büyük Selçuklu İmparatorluğu'nun en güçlü veziri Nizamülmülk bir suikastla hayatını kaybetti ve bu olay tüm İslam dünyasını sarstı. Nizamülmülk, 30 yıl boyunca Sultan Alparslan ve Melikşah'a hizmet ederek imparatorluğu altın çağına taşımıştı. Nizamiye medreselerini kuran, adalet sistemini geliştiren bu dahiyane devlet adamı aynı zamanda birçok düşman edinmişti. İsfahan'dan Bağdat'a giderken, Nihavent yakınlarında konakladığı gece, Haşhaşiler örgütünden bir suikastçı çadırına sızdı. Derviş kılığındaki katil, vezire yaklaşıp hançerle saldırdı. Nizamülmülk yaralandığı yerden 40 gün sonra hayatını kaybetti. Bu suikast sadece bir vezirin ölümü değildi. Nizamülmülk'ün ölümünden 35 gün sonra Sultan Melikşah da gizemli bir şekilde öldü. Tarihçiler bu tesadüfün arkasında da Haşhaşilerin olduğundan şüpheleniyor. İki liderin ölümüyle Selçuklu İmparatorluğu parçalandı. Taht kavgaları başladı. Haşhaşiler liderinin dediği gibi iki ok attım, biri Nizamülmülk'ü, diğeri sultanı vurdu. Tek bir hançer darbesi nasıl bir imparatorluğun sonunu getirebilir? Nizamülmülk'ün ölümü, tarihin gidişatını değiştiren o kritik anlardandı.